Merhaba arkadaşlarım, olasılık test üç başlayalım. Birinci soru. Erkek öğrencilerin yarısı, kız öğrencilerin dört tanesi matematik dersinden zayıf not aldıklarına göre rastgele seçilecek bir öğrencinin zayıf not alma olasılığı. Şimdi on dört tane kızımız varmış. yirmiden on dördü çıkartırsam altısı erkektir. Erkeklerin yarısı yani üçü zayıf not almış. Kızların da dört tanesi zayıf not almış. Toplam zayıf not alan yedi kişim vardır. E, toplam tüm durumda yirmi öğrencim vardır. Zayıf not almış olma olasılığı yedi bölü yirmi gelmelidir. Geldim ikinci soruma. Üzerinde dokuz adet lamba bulunan aşağıdaki ışıklı levhada anahtar kapatıldığında rastgele iki lamba yanmaktadır. Yan yana veya üst üste bulunan iki lamba yanma olasılığı. E, dokuz lambadan ikisini seçeceğim. Bu tüm durumdur. dokuz çarpı sekiz bölü ikiden otuz altı tane tüm durumu elde ederim. Şimdi yan yana veya üst üste bir, iki, üç, dört tane burada. Şöyle iki burada, iki de burada arkadaşım. E, dört tane de burada. Yani istenilen sekiz tanedir. Tüm durum otuz altı tane. Sadeleştirdiğim zaman dörde böldüğüm zaman iki bölü dokuz E şıkkı elde edilmeli. Geldim üçüncü soruma. Şekil birde biri üç eş, diğeri dört eş bölgede oluşan iki çarkıfelek gösterilmektedir. Birinci, e, bir yarışmacı önce şekil birdeki iki çarkıfeleği aynı anda döndürüyor. Ve çarkıfeleklerde okların gösterdiği sayıların çarpımı tek ise ikinciyi e, çevirmeye hak kazanıyor. Bu oyuncunun diyor bilgisayar kazanma olasılığı kaçtır? Şimdi arkadaşım e, çarpım tekse her ikisinden tek tek seçmem lazım. iki tane tek var, iki bölü üçtür. E, burada iki tane tek var, toplam dört, iki bölü dörttür. E, bilgisayar seçme doksan derece bölü üç yüz altmış derece elde edilir. E, sadeleştirirsem burayı bir bölü dört, iki bölü üç, iki bölü dört, bir bölü dörttür. E, bu dörtlerde giderse bir bölü on iki yani A şıkkı elde edilmelidir. Geldim dördüncü soruma. Bir avcının bir hedefi vurma olasılığı yüzde yetmiş beş, yani yetmiş beş bölü yüz yirmi beşe bölersem üç bölü dörttür. E, dört atış sonunda iki defa hedefi vurmuş olma olasılığı. iki defa vursun, iki tane de vurmasın. E, burası üç bölü dört, üç bölü dörttür. E, üç bölü dört vurma olasılığıysa birden çıkardığım zaman da bir bölü dört vurmama olasılığını bulurum. Ama illa birinci de vuracak demiyor adam. Yani bunlar kendi arasında dört faktöriyel bölü iki faktöriyele iki faktöriyel yer değiştirir. Şimdi yirmi dördü dörde bölersem altıdır arkadaşım. altıyı ikiye bölersem üç, bunu ikiye bölersem iki. altmış dört iki ile çarparsam yüz yirmi sekiz. üç tane üçün çarpımı da yirmi yedi. yirmi yedi bölü yüz yirmi sekiz C şıkkı elde edilmelidir.
Geçtim şöyle arka sayfama. Beşinci soru. Aşağıdaki eş beş bölgeden oluşan bir hedef tahtası gösterilmektedir. Sibel hedef tahtasında iki isabetle atış yapıyor. Sibel'in isabet ettirdiği bölgelerdeki sayıların toplamının on birden küçük olma olasılığı. Şimdi arkadaşlarım bir kere tüm durum. E, buradan da yine aynı bölgeye isabet ettirebilirim. İsabet ettirdiğim yere bir daha isabet ettiremez demediği için birinci atışta da beş tane, ikinci atışta da beş tane ne vardır? Durum vardır. Şimdi gelelim arkadaşlarım istenilen duruma. Toplamının on birden ne olması küçük? E, bire üç olur, bire beş olur, bire yedi olur, bire ne olur? dokuz. Bakın on birden nedir? Küçüktür. Sonra üçe beştir, üçe yedidir arkadaşım. Sonra o da nedir? Yine küçüktür. Ee, ve üçe dokuz olursa olmaz. beşe yedi olursa diğerleri zaten hayli hayli büyüktür. E, aynı bölgeye isabet ettiren bir daha ettiremez demiyor. bire bir olur, üçe üç olur, beşe beş olur, başka da olmaz. Ama bunlar kendi arasında iki faktöriyel yer değiştireceği için bu iki, bu iki, bu iki, her biri iki ikidir arkadaşlarım bunların. Ama bunlar yer değiştirse de aynı olduğu için bir, bir, birdir. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane iki on ikidir. üç tane de bu var. Yani istenilen durum on beş gelir. Sadeleştirdiğimiz zaman üç bölü beş C şıkkında mevcuttur. Geldim altıncı soruma. Şekilde oturma planı verilen bir otobüs dolu koltuklara X işareti yani çarpı işareti konulmuştur. Otobüse rastgele binen iki yolcunun yan yana oturmama olasılığı. Bir kere bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane neyimiz var arkadaşım? Boş koltuğumuz var. E, on taneden biri, ikincisi dokuz taneden biri ne yapılır? Seçilir. E, yan yana oturacaksa arkadaşım, e, ben tüm durumdan yan yana oturduğunu çıkartırsam yan yana oturmama durumunu bulurum. E, e, yan yana oturma durumu. Bakın burada oturabilir. Şöyle bir, bir de kendi arasında iki faktöriyel yer değiştirir. Şöyle oturabilir, bir de böyle oturabilir. Yani üç tane iki faktöriyel elde edilir. altı bölü doksan sadeleştirdiğimiz zaman bir bölü on beştir. Bu yan yana oturması. E, birden bir bölü on beşi çıkardığım zaman on dört bölü on beş yan yana oturmama olasılığını bulurum. O da A şıkkında mevcuttur. Geldim yedinci soruma. A'dan B'ye e, tanımlanacak olan birebir fonksiyonların arasından rastgele bir tanesi seçiliyor. Seçilen fonksiyonda f bir eşittir beş, f dört eşittir yedi olma olasılığı kaçtır? Şimdi bir kere birebir fonksiyon sayısı. Her eleman farklı elemanlara gitmeli. bir, iki, üç, dört, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir bakın arkadaşlarım burada e, altı tane elemandan birine gider. iki, beş giden çünkü bir daha gidemez.
dört, sonra ne gelmelidir? üç. Dolayısıyla çarptığım zaman altı kere beş otuz, yüz yirmi, yani tüm durum nedir burada? üç yüz altmış. Geldim istenilen duruma. Şöyle tekrar çizeyim hatta şuraya. bir, iki, üç, dört, üç, dört, beş, altı ve yedi ve sekizdir. Arkadaşım bir diyor ki beşe gitsin diyor. E, dört de ne yapsın? yediye gitsin. O zaman toplamda burada altı tane vardı. Geriye dört tane gidebileceği yer kalır. E bunun da üç tane. E bunların gittiği aynı olduğu için bir. Buraya da on iki kalmalı. Sadeleştirdiğim zaman da bir bölü otuz C şıkkı elde edilmelidir. Geldim sekizinci soruma. Bir zarın yüzeylerine bir, iki, üç ve nokta konuluyor. Bir gelme olasılığı bu, iki bu vesaire. Bu zarın görüntüsü aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi bakın zarda altı tane yüz var. E, her biri e, iki iki gelmiş. iki gelme olasılığı mesela üç bölü altı ve fazlası olabilir. E şimdi gelelim bize e, iki gelme olasılığı. E, bakın sağlamış zaten ilk durumda. E, fazlası da olabilirdi. E, onu da e, düşününüz arkadaşlarım, doğrudur. Bu e, geçtik. Şimdi geldim B şıkkına. Diyor ki kaç tane mesela? Bir tane bir var, bir tane üç var, bir tane iki var. Bir gelme olasılığı bakın bir bölü altı. Belki üç tane bir ne yapabilir? Olabilir. Fark etmez. E, burada üç gelme olasılığı bir bölü altı. E, bakın iki gelme olasılığı bir bölü altı ve daha fazlası olabilir yani. O yüzden burada nedir? Doğru olabilir. Geldim buraya, iki tane ne gelmiş? bir gelmiş. iki bölü altı ve buradan da ne gelir arkadaşım? bir bölü üç. E diğerlerine zaten e, iki gelir. O da doğru olur. Geldim buraya. E, üç tane ne? Şey, iki tane üç gelmiş. iki bölü altıdan ne olmalı? Büyük. Bir kere üç gelme olasılığı bir bölü altı ise üçten bir tane olmak zorundadır arkadaşım. E, üçten bir tane olacaksa hiç iki tane gelebilir mi? Gelemez. E, yine de E şıkkını kontrol edelim. iki bölü altıdır iki gelme olasılığı. Bakın normalde iki gelme olasılığı üç ile genişletirsem üç bölü altı. E, iki tanesi burada, diğer bir tanesi öbür tarafta olabilir. Doğru olabilir. Yanlış olan, yani olamayacak olan D şıkkıdır.